Bakayım bir. Ha, tamam tamam oluyor.
Ne yapayım?
Doğrultmuşsun.
Şarjör de
Değişsin.
Tek tek şeyini yapalım.
Birini alın bir.
Çekmiyor.
Sayı.
Kim ben abi?
Ben aldım.
Köprüden mi? Bana şeye götür ya bunları götür köprüye.
Biz gidelim ha. E tamam. Kimler gelecek?
Şey olmasın, orada durmasın şimdi herkes ayağa kalmasın. Hadi gidelim.
Sen Mehmet Bozan'ı alsana.
Vali mali de burada şimdi.
Bozan hazır mı? Orası camın orada bir yerde ya. Bir ara.
Ya sağ geziyorsan hepsini Glock getir yine de tamam.
Dur bak ya. Sen köprü nöbetçi değil misin ya?
He.
Hadi gidelim.
Tamam sana gidelim ya.
Her gün yakalanmıyor.
Bak görüyor musun? Bak en iyisi bu ha.
Oo.
En iyisi bu.
Ya bu şeyin de Terminator'un silahı. Aha, ikinci havaya kalkıyor.
Bir tane
En iyisi bu.
HS HS9.
HS9 bu da HS9. HS9. Maşallah maşallah.
Ben
He? Bu da HS9. Kaç tane var? Kaç tane?
Bak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Efendim? Hala bekle bırakırım ben.
Şeyde araçta kim tamam?
Bak
Aracın bak kapısını açtım köprüde. Arayacaktım ben adamı daha önce adamın şeye mahkeme vermiş bunu.
Bu iki tane girmemiş mi?
Arabasını götürmüş. Şimdi kalktım götürdü.
Yok canım, arabaya nerede?
Tutsana o
Yine HS9.
HS9 kısa.
Ya pahalı mı abi her şey? Uzun
Glock'ları bir dizelim. Şöyle. Bu da mı Glock?
HS onlar.
HS kısa.
Bu ne ya?
O da HS. Bunlar HS.
Sunlar.
Burada
Şöyle şekil yap ya.
Astra.
Şöyle şekil yap.
Yalnız muhafaza yaz oraya.
Fotoğrafını çekelim. Hep beraber şimdi fotoğrafını çek canım.
Muhafaza yaz oraya şey
Demek ki başımdır izne gittiği zaman yakalanıyor.
Tamam mı?
Başımdır burada olduğu zaman yakalanmıyor.
Evet.
2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Toplamda 2 3 tane Astra marka 9 milimetrelik şarjörleri beraber boş olarak silah.
Dur şuna.
4 tane Astra oldu. Bir adet CZ 90 999 uzun 9'lu.
Çek şey fotoğrafını çek.
Sen fotoğraf makinesi nerede? Bu Allah'ın adamın
Yine bir adet Çekvizör marka 7.65 marka silah.
Sen fotoğraf alsana oradan. Oradan al. Çünkü
Yine bir adet markasına bakıyorum.
Elini çıkarsana. Emin mi?
AT yazıyor sadece. AT 1566 1987 model 7.65 marka bir silah. 2 adet HS kısa 9 mm HS Combat marka 2 adet silah şarjörleri beraber ve yine uzun namlulu HS 9 marka 2 adet şarjörleri beraber boş silah.
He lan. Bir an daha.
Diyarbakır'a da gidelim.
Tamam, kamera çekemiyorum.
Halledersin.
Aynı yere basıyoruz değil mi? Alıyormuş. Aynı yere basıyoruz demek ki.
Evet.